Gezmiş Yusuf Aslan. Mahkememiz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın tamamını bir kısmını tadil, tebdil veya ilgaya cebren teşebbüs suçunu işlediğinizi sabit gördü. Türk Ceza Kanunu 146. maddesi taksim 146 taksim 1 maddesi uyarınca ölüm cezasıyla tezyinize karar verdi. çevirmişler Henüz gezmişin yolunu Emerek de çevirmişler deniz... Cemalı da kalmış o ay amca sormuş o bu itin ...o sahneyi çok iyi sonlandırdım. Bir bitince gider gideceğim idam. Asılma günü gelip çatınca o sevdiğim giysilerimi giyeceğim. Hostallarımı arkamı. Beyaz ölüm gömleği giydirmek isteyecekler, giymeyeceğim. kaç falan da olmayacağım. Önce gidip orada oturacak bir sigara yakacağım. Sonra demli güzel bir çay içeceğim. Ha bak. Rodrigo'nun o ünlü gitar konçertosunu dinlemek isterim orada. Sanırım asılacak bir insanın son isteğini geri çevirmezler. Sonra organı kendim geçireceğim boynuma. Ve dönüp orada asılmamı seyredenlere... ...burada ölen yalnızca bedenimdir diyeceğim. Ama düşüncemi öldüremeyeceksiniz. Düşüncem yaşayacak. Aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun sana çocuk, aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun sana çocuk, aşk olsun. Acıyorsam sana, anam avradım olsun. Acıyorsam sana. Anam avradım olsun Elbette Türkiye'de de en uzun koşuysa devrim O onun en güzel, en güzel yüz metresini koştun İl kopurladı lüverden, hep sekmez inen. İl kopurladı lüverden, en sekmez inen. En, en hızlı hepimizin, en hızlı hepimizin. İl